Biz eşimle ilk olarak otelde tanıştık. Birbirimize asla numaramızı falan vermedik. Bizim tatilimiz bitti, artık eve dönüyoruz. Otobüse bindiğimizde kafama dank etti. Elimde ona dair hiçbir bilgi yoktu ama onunla da tekrar görüşebilmek için ne yapacağımı deli gibi düşünmeye başladım. Ben ilk görüşte aşık olmuştum ve sürekli şunu tekrarladığımı hatırlıyorum. Allah'ım sen ol dersen olur. Ne olursun bunu bana oldur. Hatay'dan Bursa'ya gidesiye kadar saatlerce sadece bu cümleleri kurdum. Çekim yasasına inanır mısınız bilmiyorum ama bence çekim yasası oldu. Bir anda bana bir mesaj geldi. Gönderime yorum atmış. Elim ayağım birbirine dolaştı. Facebook'tan konuşmaya başladık. Görüşmelerimiz böyle günaydın, işte iyi geceler gibi gibi böyle günde bir iki mesaj olarak devam etti tabii. Bir hafta geçti ve ben eşimi rüyamda gördüm. Eşimi aynı otelde görüyorum. Biz onunla sevgiliyiz. Lambaların böyle şık şıkları olur ya. Ben ona basıyorum, eşim yanıma ışınlanıyor. Ben bir yere gidiyorum, işte ona basıyorum, eşim yanıma ışınlanıyor. Tabii sabah oldu. İlk işim ona bu rüyayı anlatmaktı. Ona rüyamı anlattım. Tabii ki de bana inanmadı. Ve ben o kadar üzüldüm ki bana diyor ki ne alaka böyle saçma rüya mı olur? Ne alaka şık şık falan. Ya rüya rüyada anlam mı arıyorsun gerçekten? Sonra bana ne dedi biliyor musunuz? Sence bizden olur mu ya? Acaba bir denesek mi? Çıkmaya başladık. Her gün konuşuyoruz. O kadar mutluyum. Bence bir şeyi çok isterseniz kesinlikle onu hayatınıza çekebilirsiniz. Ben de eğer o gün işim için Allah'ım ol dersen olur, ne olursun bana oldur diye çok içten ve yürekten dua etmiş olmasaydım bence biz de şu an evli değildik. Sorun daha bitmedi.